Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir sürü efekt deneyeceğiz.
Sıfır, 2.
Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şaka gibi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptık.
Dur.
<laughs> Böyle bir şey yaptık.
<laughs> Evet.
Şimdi bakalım başka ne yapacağız.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi zeka küpü yapıyoruz. Yaptık. İlk kardeşim yapıyor. Bekliyoruz.
Sen
Bas bas, sen diğerini ben yapacağım. Bana çıkmadı, bu kardeşime çıktı bu arada. Evet. Şimdi sıra bende. Evet. Bana geçtik arkadaşlar. Başladık. İnşallah güzel bir şey çıkar.
köpek çıkar. Ne çıkıyor? Oo.
Ya hep bu bana çıkıyor. Neyse, güzeldir. Köpek olmak da güzeldir.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi başka bir efekt. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir efekte geldik. Aa, ne yapıyor ya?
Bak şimdi balonlu halini yaptık.
Evet.
<laughs> Köpeklerin var mı senin balonu?
Aa, şimdi arkadaşlar kardeşime. 3, 2, 1. Aa, kolum çıkacak. Devam, kımıldayabilirsin şimdi.
Bakın ne çıktı?
<laughs> Joker yaptı seni.
Evet, ben sokarım.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir... Evet arkadaşlar, Minecraft'ta böyle bir dünyaya geldik. Şok gibi.
Taktiği. Taktiği.
Arkadan tavuk var şurada arkadaşlar.
Evet bak.
Görüyorsunuz, tavuğu yemek için. Yani güzeldir tavuk.
<laughs>
Gibi kardeş.
Ağzında da attı tavuk var bir tane de, dur bakayım.
Aa, karakter var arkamda.
Dur.
Telefon döndürdükçe bir şeyler çıkıyor.
Hakikaten.
Dur. Ya bir dur, karakter gidebiliyorum. Gitmiş. Arkadaşlar böyle, bu da böyle bir efekti. Ben bunu bayağı şaşırdım. Hadi o zaman diğeri.
Ben de.
Evet arkadaşlar, şimdiki efektimiz böyle. Alpi, bunu seninle beraber yapacağız. Zamanımız yetmeyebilir. Hadi ya, güzel bir şey çıksın. Güzel. Tamam, ressam olacağız.
Öbürsünü değiştiriyor.
Ya bu 5 niye değiştirdi?
Şeytan.
Ya.
Ağla. Domuz. Kan.
Yok yok, ben bunları istemem. Bunlar olmaz. Ya siz değişsenize. Bala olacağız. Yıldız olacağız.